Doğu Türkistan Eğitim Vakfı'nın organize etmiş olduğu iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vakfımız adına hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Program
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Uzaktan ve yakından davetimizi icabet eden beyefendiler ve hanımefendiler, hepinize saygı ve sevgilerimi sunar, şahsım ve yönetim kurulum adına hoş geldiniz diyorum. Bir kere daha Ramazan-ı Şerifinize mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu binamızın satın alınması ve inşaatımızın bitmesinde maddi ve manevi kolaylık yaratan Hollanda devletimize ve Hollanda Diyanet Vakfı başta olmak üzere İslam Toplumu Milli Görüş, Kuzey Hollanda ve Güney Hollanda Milli Görüş Teşkilatlarına ve yardımcı olan ve emeği geçen bütün kardeşlerimize şükranlarımızı sunarız. Çok uzaktan işinizi, gücünüzü bırakıp davetimizi icabet ettiniz. Allah hepinizden razı ve memnun olsun.
Devlet mensupları, siyasetçiler, teşkilat vekilleri ve cemaat erbapları, مۇشۇنداق بىر قىممەتلىك كۈندە، قۇتلۇق كۈنلەردە سىزلەر بىلەن بۇ يەردە جەم بولغانلىقىمدىن ناھايىتى بەختلىك ھېس قىلىۋاتىمەن. مەن بۈگۈن شەرقىي تۈركىستان تەشكىلاتلار بىرلىكىگە ۋاكالىتەن بۇ يەردە تەشكىلاتىمىزنىڭ باشلىقى ھىدايەتۇللا ئوغۇزخان بەگنىڭ سەمىمىي قېرىنداشلىق سالامىنى سىزلەرگە ئېلىپ كەلدىم. شۇنداقلا بۇ ئىپتارنى ھازىرلىغان قېرىندىشىمىز ئابدۇراخمان ئابدۇللا باشچىلىقىدىكى ياۋروپا شەرقىي تۈركىستان مائارىپ جەمئىيىتىنىڭ ھەيئەت ئەزالىرىغا تەشەككۈرۈمنى سۇنىمەن.
Çok değerli devlet büyüklerimiz, değerli protokol üyeleri, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim şu Ramazan gününde dualarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin, bu birlik beraberliğimizi de daim eylesin.
Hepimizin bildiği gibi burası büyük zorluklardan geçti. Ama bugün elhamdülillah bütün bu zorluklara hep beraber sağlıklı, sıhhatli şurada iftar açabiliyor olmamız çok kıymetli.
Bu bizim için yeterli. Buraya gelinmesinde emeği olan herkese can gönülden çok teşekkür ediyoruz. Tabii burada değerli başkanımız Abdurrahman Abdullah'ın ve ekibinin üstün gayretlerini unutmamamız gerekir. Onlara sabırla ve azimle bu yolda devam etmeleri, biz desteğimizi verdik ancak esas işin başında onlardı ve bugüne getirdiler.
İftara vakit daraldı. Selamlama bölümünde kıymetli hazırını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Burada bu organizasyonu düzenleyen Doğu Türkistan Maarif Vakfı'na bizleri bir araya getirdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Ramazan yardımlaşma, birlik ve beraberlik ayı. Birlik ve beraberlik sadece Türk toplumu için değil, aynı zamanda bizim toplumumuzun parçası olarak gördüğümüz kardeşlerimizle de birlik ve beraberliği sergileme ayı. Burada da keza bu etkinlik vesilesiyle buradaki Hollanda Türk toplumundan, STK'larımızdan birçok temsilciyi görüyorum. Aynı zamanda bu merkezin kuruluşunda buradaki Türk toplumunun büyük destekleri olduğunu biliyorum. Ben de ilk defa bu vesileyle buraya gelmiş oldum. Merkezin aynı zamanda buradaki Uygur Türklerimizin, kardeşlerimizin kültürlerinin yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması, buradaki meselelerine sahip çıkılması bakımından da çok çok büyük önem taşıdığına inanıyorum. Dolayısıyla sizleri bu açıdan böyle bir merkezi hazırladığınız ve bu etkinliği düzenlediğiniz için tekrar tebrik ediyorum. Tekrar herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla oruçlarımızı açıyoruz. Tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız bütün ibadetlerimizi, taatlerimizi, dualarımızı katında kabul eyle. Sağlığımızı, sıhhatimizi, afiyetimizi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.